Muhterem Osmaniye hemşehrilerim, şu anda Zorkun'da Kuyucak mevkiinde bulunmaktayız. Burada açtığımız kuyudan elde ettiğimiz suyu görüyorsunuz. Maalesef 6 Şubat'ta yaşamış olduğumuz asrın felaketi olan nitelendirilen deprem sonrasında Osmaniye'de pek çok canımızı kaybettik. Tabii bu arada altyapı çalışmalarımız da iktidaya uğradı. Özellikle su konusunda su kaynaklarımız kayboldu. Dikey çatlaklar sebebiyle çok derinlere indi. Elimizdeki mevcut kuyu açma makinalarıyla bu sulara erişemedik. Dışarıdan araç bulma konusunda çok büyük arayışlar içerisine girdik. Uzun arayışlar neticesinde dışarıdan getirdiğimiz kuyu açma makineleri sayesinde Kuyucak mevkiinde 2 tane, Eriğin 8'inde bir tane olmak üzere şu anda 3 tane kuyudan suyu elde etmiş bulunmaktayız. Buradan sonra da Şenlik Tepesi'nde bir tane kuyu daha açacağız ve burada elde etmiş olduğumuz toplam 50 litre bölü saniye suyu öncelikle Zorkun'daki hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak amaçlı olarak bu bölgeye vereceğiz. Daha sonra da Zorkun'daki yayla mevsimi bittikten sonra artık aşağıda Osmaniye'deki hemşehrilerimize takviye amaçlı olarak bu suları mevcut şebekemize de ilave etmiş olacağız.